Our story begins one Sunday morning in a small town called Waterloo. The weather was just
Tamamen sıradan. Bu huzurlu kasabada beş bin sakininin yaşadığı her şey gibi,
five thousand inhabitants,
üç bilardo salonu, iki nakış derneği, bir şemsiye dükkanı ve bir Kika Jones, hayatın sıkıcı olduğuna inanan.
Who thinks life is
O adil değil. Büyük bir macera için doğdum. Heyecan verici yerleri keşfetmek için. Mesela Zanzibar. Ya da bekle Nil. Ya da Tokyo. Cesur Kika Jones, amansız Nil nehrinde korkusuzca kürek çekiyor. Nehirin kenarını gözden geçiriyor. Birden bir kaplan görüyor. Kaplan. Gel ve oynayalım kaplan. Kaplan.
O fırtınalı Kasım gününde Waterloo'dan Kika korkunç bir keşif yaptı.
Kaplan.
Zavallı kedisi T. Yüksek kilisenin tepesine sıkışmış. Ölümse. Hiç kimse ona yardım edemezdi. İçeri git. Bir fırtına geliyor. Hiç kimse, bir adam hariç. Bobby itfaiyeci.
O benim arkadaşlar.
Beyefendi, burgerleriniz?
Çok teşekkür ederim. Bize yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Endişelenme, beni gör. Bob burada.
Ne uluyan rüzgar ne de şiddetli yağmur onları durdurabildi.
T. Onlar çok kısa.
Neredeyse insanüstü bir çaba gösterdiler. Tay'ı kurtarmak zorundaydılar. Ama dünyadaki en kurnaz plan bile
Sıkı tutun.
yeterince akıllı değildi.
Ah hayır, yardım edin. Bir tayfun.
Korkunç bir tayfun kahramanlarımızı gezegenin diğer tarafına savurdu. Şimdi tek bir hedefleri var. Dünyayı aşmak, Tiger'ı kurtarmak ve evlerine geri dönmek.
O da benim.
Uçup Gitmiş. birinci Bölüm.
Neredeyiz? Endişelenme tatlım. Waterloo yakınlarındaki serçe ormanlarındayız. Eğer buradaki küçük patikayı takip edip sola dönersen, krep yerini daha fazla beklemeden bulabiliriz. Serçe ormanları. Beş dakikadan daha kısa süre içinde krep ziyafeti çekeceğiz. Merhaba, Bayan Janine. Bize iki krep, master şurubu ve çay yapabilir misiniz beyefendi? Lütfen. Bence biz hiç serçe ormanında değiliz. Bu ormanların hepsi bakımsız.
Biliyor musun Kika?
Kika, güzel bir isim. Ben, Bob.
Merhaba, Bob.
Biliyor musun Kika?
Ben değilim. Tamamen Spera ormanlarında değiliz.
Aynen öyle Bob. Bu bir tropik yağmur ormanı. Daha kesin olmak gerekirse muhteşem Amazon ormanı. Milyonlarca egzotik hayvan türüne ev sahipliği yapar. Örneğin armadillolar, termalitler, anteaters, karınca yiyenler, timsahlar ve son ama en az değil Kızılderililer.
Bekle şekerim. Konuşmama izin ver. Defolun, sizi iki yüzlü okçular.
Gerçekten bu jaguar yerlileri harika bir topluluk. Bir zamanlar beş milyonları vardı ama şimdi yalnızca iki yüz bin kaldı. Bu Kızılderililerin dış dünya ile çok az teması var ve geleneksel yaşam tarzlarını barış içinde sürdürmeye çalışıyorlar. Ama kaba, davetsiz misafirlerle başa çıkmayı biliyorlar.
Ah Bob, ne yapmalıyız?
Pekala, bir bakalım. Asit.
Şefe eve dönmemiz ve Tiger'ı kurtarmamız gerektiğini mi açıklayayım?
Kötü bir fikir. Bu insan avcılarıyla mantık yürütmek mümkün değil tatlım. Onlar sadece ormanın kurallarına uyar.
Belki çok yoksullardır ve onlara biraz para verirsek bizi serbest bırakırlar.
Hayır, hayır, hayır. Çok karmaşık tatlım. Basitçe kurtulup buradan hızlıca çıkmalıyız.
Kahramanlarımız gerçekten zor bir durumla karşı karşıya. Kurtulmak için ne yapmalılar? Rüşvet mi, mantıklı bir şekilde konuşmak mı, yoksa kaçmak mı? Kurtulmayı başar. Kurtuldum.
Özgürüm. Yaşasın. Özgürüm.
Kurtul.
Tamam, siz boya kutuları topluluğu. Ciddi dövüş aksiyonuna hazır mısın? Evet.
Peki, şiddet şiddete yol açar, Bob. Yanlış seçim. Rüşvet mi? Rüşvet mi?
Ara mı istiyorsun? Burada. Elimdeki her şeyi, yıllarca çalışıp didindiğim her şey. Ama bizi bırak. Lütfen yapma. Kilise. Lütfen, lütfen.
Krem şanti ve üstünde bir vişneyle. Kacanga.
Evet, evet, doğru.
Yagua Kızılderilileri paranın ne olduğunu bilmiyor çünkü ormanın ortasında yaşıyorlar. Onlar için hiçbir işe yaramıyor. Avcılıkla geçinirler ve bazen nehir boyunca daha aşağıda yaşayan diğer Kızılderili kabileleriyle eşya takası yaparlar. Bu yüzden onlara parayla rüşvet vermeye çalışmak işe yaramaz.
Bu barbarlar delirmiş. Bizi kötü yiyeceklerle zehirlemeye çalışıyorlar.
Aman, yanlış seçim.
Sebep.
Ah, Bob, bir şeyler yapmalıyız. Ben gidip şefe akıl vereceğim, yoksa asla zamanında eve dönemeyeceğiz. Tiger'ı kurtarmak için. Ve o sadece orada, o kilise ateşinin üzerinde oturuyor, küçük kalbini inleyerek açıyor. Miyav, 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 miyav. Crack, crack. Evet, kaplan. Miyav, miyav, vın vın, vın vın. Şok oldum. Ve şimdi Tiger hala orada.
Doğru, Kika. Amazon'da yaşayan çocuklar da armadillo gibi evcil hayvanlar besliyor. Papağanlar, kapibaralar ve hatta boa yılanları.
Tarzan, buraya gel. Onunla işini bitiriyor. Yardım et. Kan kaybı yaşıyor.
Yardım et.
Defol git, vahşi. Korkma Bob. Sadece yardım etmek istiyor. Bir ambulans istiyorum. Bir helikopter ve bir hidrofoil. Hastaneye gitmem gerekiyor. Beyaz üniforma giymiş, sarışın bir hemşireden iğne ve ağrı kesici istiyorum.
Eki açıkça kafatası ve dura mater kırığından kaynaklanan beynin korteksinde küçük bir işlev bozukluğu var. İşte buyurun.
Merhaba, Bob Başın. Vey.
Evet, Bob, bunun farkında değildin, değil mi? Yağmur ormanları, sırları sadece yerli halk tarafından bilinen devasa bir tıbbi bitki hazinesidir. Onlar doğaya bizim kadar yakın yaşıyorlar.
Oh, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Waterloo.
Evet, Waterloo.
Aa, buradan ormana doğru düz gidiyorsun. Küçük havuzdan sağa dön, otoyolun açıklığında sola, çalkalanan nehre ulaşana kadar nehrin öbür tarafında büyük şehri göreceksin.
Oraya vardığında tekrar sor. Bu insanlar doğaya çok yakınlar. Senin gibi bir şehir kızı onlardan çok şey öğrenebilir.
Bir süre sonra gerçekten daha iyi oluyor.
Yılan canını kurtar. Sadece tepkilerini kontrol ediyorum. Vay be Bob, şu nehrine bak. O kocaman.
Doğru. Amazon, dünyadaki en uzun ikinci nehir, neredeyse dört bin mil uzunluğunda akıyor ve birçok, birçok yan nehir. Bu.
Evet, evet, evet.
Şu anda değil, ses. Bize nasıl geçeceğimizi söylemez misin? Kolay. İçeri dalıp yüzüyoruz. Ya da bu kanoya atlayıp pedal çevirerek geçebiliriz. Ya da bu ağacı kullanabiliriz.
Nehri geçmek için ağaç. Harika bir fikir Bob. Gerçekten güzel bir ağaç.
Kahramanlarımızın karşılaştığı zor bir karar. Nehirden nasıl geçecekler? Atla suya ve yüz. Kürek çek veya ağaçla geç. Şimdi seçimini yap.
Ve
Atla suya ve yüz.
tamam küçüğüm, şık bir ayrılma zamanı.
Amazon nehrinde binin üzerinde balık türü olduğunu biliyor muydun? Mesela kırmızı piranayı ele alalım, örnek olarak. Bir inek kemiklerine kadar sadece birkaç saniyede tamamen tüketebilirler. Bu oldukça ilginç değil mi? Hı? Ne yazık ki çocuklar yanlış seçim. Kürek çekerek geç.
Size gerçek bir profesyonelin bunu nasıl yaptığını göstereyim.
Kürek çek, kadın tekerleğini nazikçe akıntıda sür. Neşeyle, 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 neşeyle. Hayat sadece bir rüya akıntıları.
Amazon nehri oldukça hızlı akabilir. Özellikle bir şelaleye yakın olduğunuzda. Venezuela'da bir şelale olduğunu biliyor muydunuz? Neredeyse bin altı metre yüksekliğinde. Bu üst üste üç Eyfel Kulesi demek. Büyüleyici değil mi, Kika? Merhaba. Kayıkla gitmek pek iyi bir fikir değildi. Agaç var. Hmm. Ama bu harika bir fikir Bob. Biz nehir boyunca ağaç dikebiliriz.
Tabii ki, bir ağaç. Benim fikrim. Evet.
Kauçuk ağaçları Amazon'da oldukça yaygındır. Buna kauçuk diyorlar çünkü bu madde kalem izlerini silmek için kullanılıyordu. Sakızın aynı eski kauçuktan yapıldığını biliyor muydun? Da.
Dinle, Kika. Sen güzel ve akıllı bir kızsın. Ama bu aptal nehri geçmenin bir yolunu düşünmeye başlamalıyız. Aksi takdirde, eyvallah. Ya sporcu olarak doğarsınız ya da değilsiniz.
İyi misin Bob?
Oh, iyi, eğlenceli.
Bu zeki hareketti, Kika. Aferin. Ve işte gidiyorlar, kahramanlarımız. Cesur ve korkusuz. Tehlikenin yüzüne gülüyorlar ve korku kelimesini bile bilmiyorlar. Neden? Çünkü bir görev üzerindeler. Bir zavallı yavru kedinin hayatı söz konusu. Maru. Kika.
Akşam yemeği vakti.
Kika. Kika. Kika.
Can you help me find some food? Then go to our website!